Yeni bir gün hayallerle güzelleştirmek ister dünyayı lezzetleriyle. Fark yaratmayı hedefler, tüm dünya görsün ister. O çilek mini kek, hazırlanın o geri döndü. O çilek mini kek, bitmez maceraları. O çilek mini kek.
Büyük Elma şehri bu ara aşırı sıcak. Fiu, bu çok sıcak. Ne kadar mı? Ah, serinlemem gerek. Ha.
Merhaba Çilek. Baş aşağı dönmüş dondurma külahımla ilgilenir miydin? Adını ters dönen top koydum.
Soğuksa gönder gelsin. Dondurucun mu bozuldu? Olamaz. Tüm o nefis buz gibi dondurmalar eriyecek artık.
Ah, sorun olmayacak.
Bu konuda nasıl sakin kalabilirsin?
Bana iyimser meyve derler.
O da ne demek?
İyimser meyve. Her şeye iyimser bakıyorum. Hep iyimserdim ve hep işe yarar. Olumlu bir tavır takınınca işlerin hep yolunda gittiğini öğrendim.
Doğru mu anladım? Dondurucun bozuldu, dondurmaların eriyor ama hiçbir şey yapmayacaksın çünkü iyimser bakıyorsun.
Aa, bir şey yapacağım elbette.
Aa, tamam. <laughs>
Güzel. Gidip bulutlarla tanışacağım. Bulutlar her zaman iyimser kalmama yardımcı olurlar. Meditasyonla bulut gözlemek çok daha iyi olur.
Bulutlarla arkadaş olmayabilirim. Ama neyse ki yardım edecek bir arkadaşım var.
Birinin dondurucusu mu bozuldu?
Oo, bu hızlıydı. Sorunlara karşı iyimser kalmanın işleri düzelteceğini biliyordum.
Buz robot gittiği her yere soğuk hava dalgaları yayar.
Aa!
Tabii aşırı ısınmadığı sürece. Tamam, B planı zamanı.
Ah, iyi olacağız. Değil mi bulutlar?
Perfan 800 dondurucunun yanına takılıyor ve en soğuk havayı üflüyor.
Birazcık güçlü.
Ah, peki. Tamam, C planı.
Bulutlar, ben iyiyim, merak etmeyin.
Meyve güçlü turbo soğutucu, dondurucu da dahil. Meyve işlerindeki her şeyi donduracak.
Ha, Limon, sana bir soru. Dondurucunun ısınması normal mi?
Sanırım cevabım hayır.
Aa,
Dondurmam eridi mi? Aa, neden? Aa, belki de yeterince iyimser olamadım.
Yaban Mersin'e çok üzgünüz.
Üzülmeyin dostlarım. Sizin hatanız değildi. Bazı bulutlar dikkatimi dağıttı.
Dondurma çorbası oldu.
Ne? Dondurma çorbası mı? Oo, vay canına. Aa, ne şaşkınım. Az daha bulutları suçlayacaktım.
Dur dur. Ne? Bulutlar dikkatini dağıtıp ne yapmanı engellediler?
<laughs> Biliyorum. Bir an kendimi kaybettim. Çilek, bana waffle kaseler yapar mısın? Bugün birkaç şey öğrendiğim kesin. İyimser olmak sorunlardan kaçmak değil. Her zaman sorunlarla yüzleşmeliyiz ve bulutlar suçlanamayacak kadar tatlı. Kim nefis dondurma çorbalarımdan denemek ister? Teşekkürler dostum.
Aa, <laughs> tarzına itiraz edemem. Bu çorba çok güzel.
Teşekkür ederim Kaymak.
Baksana dışarı çıkmıyorsun değil mi?
Bizimkilere Altın Lezzet Parkı'nda açık hava pikniği yapacağımıza söz vermiştim.
Hiç dışarı çıktın mı acaba? Sıcak dalgasının ortasındayız. Sıcak, nemli, eriyoruz.
Ah, lütfen. <laughs> Kim demiş?
Sıcak dalgasının ortasındayız. Çok sıcak, çok nemli, eriyoruz.
Hadi ama ne kadar sıcak olabilir ki? Hoşça kal. Aa! Hey. Ha, tamam, evet birazcık sıcak. Hey, hey çocuklar. Oo, mükemmel. Piknik nerede?
Hiç iyi gitmedi.
Oh. Hayır.
Bu sıcakta eğlenceli bir piknik yapmanın imkanı yok.
Ben imkanı yok demezdim.
Ha,
Yanınıza açık hava kliması alsaydınız iyi ederdiniz.
Böyle havalı olmak zor. Siz anlamazsınız.
Ha, davet etmek isterdik ama pervane herkese yetecek kadar büyük değil. Ama sen çilek kızsın. Çok banal, saçma bir çözüm bulursun değil mi? Bu senin işin.
Ha? Au! Ay, az önce dediğimiz gibi bu işte birlikteyiz. Kimse geride kalmayacak.
Senin şu banal yapabilirim çözümlerinden birini yapsana bize.
Banal yaparım çözümü mü? Aha, evet tabii ki öyle bir şeyim var. İtiraf ediyorum. Dışarısı piknik için çok sıcak. Ama tanıdığım insanlar hem de tüm insanlar eğer birlikte olursak her şeyin mümkün olduğunu gösterdiler.
When life throws me a problem and I don't have a clue, oh, I don't freak out, I don't get stressed, 'cause I know I've got you, and nothing's gonna get me down.
No problem is too great
as long as you are by my side.
We'll find a way to celebrate.
That's because you are my, oh, my very best friends forever. Doing everything together. Anything is possible. Having fun in any weather. Very best friends forever. Never giving up, not ever. We're just getting started. Our story's just begun. No telling where our story ends.
Who knows where we'll be?
Oh, all we know is it's all good.
As long as you're with me. And nothing's gonna get us down.
The recipe's just right.
As long as you're here by my side.
Every day is a delight. So whatever the future holds, put on your shades, it's looking bright. My very best friends forever. Doing everything together. Anything is possible. Having fun in any weather. Very best friends forever. Never giving up, not ever. We're just getting started, and now it's time for fun. Very best friends forever. Doing everything together. Anything is possible. Having fun in any weather. Very best friends forever. Never giving up, not ever. We're just getting started. Our story's just begun. Yeah, we're just getting started. And now it's time for fun. We're very best friends forever.